Selamun aleyküm ey zat, ben geldim. Yüreğinde yer var mı?
Peki bu animasyonu neden yaptığıma geçelim. Evet, şu gördüğünüz ne? Doğru, benim kanalım. Ancak eğer YouTube'a Breakdown Mental yazarsanız karşınıza aptal saptal psikolojiyle alakalı videolar çıkıyor ve kanalım çıkmıyor. Aynen. Ben de bu yüzden psikolojiyle alakalı bir video yapma kararı aldım.
Kadir'le psikolojide.
Nihilizm. Ne demek? Bilen var mı?
Ben.
Yo, bilmiyorum.
Ya şerefsiz.
Hop hop hop. Ben anlatacağım. Nihilizmi öncelikle bir örnekle göstermek istiyorum. Kanalın temasını alalım. Pekala, ne hissediyorsunuz? Enerjik mi? Evet, bu şarkı bunun için var zaten. Fakat bir nihilist insan bunu şu şekilde dinliyor. Aynen. Hiçbir şey. Wikipedia'ya göre nihilizm, insanın ve evrenin boş olduğuna inanan bir felsefedir. Bu tarz insanlar yediği yemekten, izlediği filmden ve oynadığı oyundan zevk almazlar. E peki bunların sebebi ne?